Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz yine. Biliyorsunuz Nita'yı maxladım. Hatta bilmiyorsunuz. Haberlere bakalım. Görüyorsunuz haberlerde bunlar var. İki gün sonra da Sprout gelecek. Yani Buga Gel serisine yine gördüğünüz gibi ikinci Buga Gel serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bir arkadaşımız demiş ki kutu açılımı gelecek arkadaşlar yakında. Bir arkadaşımız daha bir şey demiş arkadaşlar. Ama şeyle ilgili Daryl ve Spike'ı birleştir bak ne oluyor demiş. Önce Daryl'ı seçiyorum. Ardından Spike'ı seçiyorum. Bakalım ne olacak dediği gibi. Ne oldu kardeşim şimdi? Yani pek bir şey olmamış ki. Ya da bir daha deneyelim. Bu sefer Daryl'ı seçelim. Ha dur. Bu sefer Spike'ı seçelim. Sonra da Darryl'i seçelim. Yani Daryl. Olmuş mu acaba? Olmuş mudur? Arkadaşlar bu sefer tam 7 tane var. Aha. Spike olmuş gördüğünüz gibi. Bug'a gelin ve görün. Buga gel serisini devam ettireceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Spike gibi olmuş. Gördüğünüz gibi Spike gibi olmuş. Şimdi arkadaşlar kendi uydurduğum bir şey yani. İşe yararsa. Önce Tick, sonra Carl, bir şey olacak mı? Onu bilmiyorum şu anda. Carl'ı seçiyorum. Bir şey olduğunu sanmıyorum. Olduysa zaten bilirim. Aha. İleri gittiğinizde böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar artık. Yani birleşirse böyle. Carl bir de döneniyor görüyorsunuz. Tike dönüştü resmen Carl'la. Bunu denemiş olduk. Şimdi önce Shelly'yi seçiyorum. Ardından Dynamike'a bir şey olacak mı diye merak ediyorum. Shelly gibi ileri gidecek mi diye merak ediyorum. Diğer videoda Colt gitmişti. Şimdi bu videoda bu gidecek mi? Gitmiyor gördüğünüz gibi. İşe yaramamış. Shelly seçiyorum.
Dur, önce Dynamike. Sonra da Shelly diyorum. Bakalım Shelly artık mayınlar atmaya başlayacak mı? Bence başlamayacak. Çok saçma zaten. Olmadı. Şimdi önce Bull, sonra Nita. Can dolduracak galiba. Olduysa can dolduracak. Aynen, bakın. Artık can dolduruyor Nita'mız. Göstermiş olayım. Şöyle bir de şöyle Rico ile Frank'i deneyelim. Rico, Frank. Bakalım. Bu arada durum bunun aksesuarını biliyorum. Bakalım artık Frank ya Colt'u deniyorum ben. Frank'i değildi. Colt yani. Colt seçiyoruz. Acaba artık Colt öyle atıyor mu? Onu merak ediyorum ben. Aynen, bakın. Rico'ya dönüştü. Bug'a gelin. Devamı geliyor zaten. Çok iyi bir görsel olmuş bakın. Rico'ya dönüştü. Şimdi bu sefer de Max ve Max zaten biliyorsunuz. Ve Penny'yi deneyeceğim. Penny, Max zaten böyle ileri gidiyordu, kalkan yarıyordu. Bakalım o Penny'de olmuş mu? Kaç kere yaptım şu an? 3 kere yaptım. Olmamış. Şimdi bu 3 Penny ile bunu seçiyorum. Ardından şunu seçiyorum. Bence olmamıştır. Bu 5'ti arkadaşlar. 10'a kadar bu sefer var. Bakın artık bu da yani Daryl, kimi seçmiştim hatırlamıyorum. Yorumlara yazın kimi seçtiğimi. Görüyorsunuz Daryl gibi. Şimdi herhalde arkadaşlar Daryl seçmişimdir. Bibi alıyorum. Bibi zaten can dolduruyor. Ve buradan da Tara alıyoruz. Bu da 6 idi galiba. Aynen. 6. Hatta 7 ya. 7 7 aynen. Bakın bu Tara böyle görebiliyor. Eğer bunu Daryl'da denesek ne olur? Onu merak ediyorum ben. Daryl.
Ha dur. Önce Tara. Sonra Daryl seçtim. Oldu mu? Olmadıysa o zaten 8. 8.si. Olmuş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığımda görüyor şu anda. Tara'nın gibi oldu. Bugün biliyorsunuz 8 Nisan. 8 Nisan'a göre Buga gel çekiyoruz. 8 Nisan'da. Bakalım başka ne yapalım. Şöyle Mr. P ve şöyle Mr. P dev, acaba dev tareti olacak mı şimdi? Ben yani Jesse'nin onu merak ediyorum. O da 9'du ve 10'da az. Vallahi kim lan? Hemen ulti dolduralım. Deneyeceğim. Hadi. Şöyle atıyorum. Ana. Yakında yardımcı yok diyor. Tabi. Olmadığı için olmuyor. Yakında yardımcı yok diyor. Gördünüz. O zaman tik tik, aynen tik. Tikte deneyeceğiz. Şöyle Mr. P. Tik neredesin? Tike bastım. Bu da galiba son arkadaşlar. Sonra da deneyip videoyu bitireceğim. Aynen arkadaşlar. Şöyle yakında yardımcı yok diyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle benim ulti doldurmam lazım. Teftik'in yavrusu olacak mı? Nereye gitti o? Hadi. Hadi deyin. Tamam. Ama bakın yine olmuyor. Yakında yardımcı olmasını istiyor. Yani Mr. P gibi olmuyor gördüğünüz gibi. Dynamite'da da deneyeceğim. Dynamite'la kimi deniyorum biliyor musunuz? Colt'u deniyorum bakalım. 11 oldu ama bu da bonus olsun. Bonus. Bonus olsun diyorum. Ve olmamış. Bu bonus da arkadaşlar.
Evet, bu da bonustu. Evet. Bu da bonustu arkadaşlar. Evet arkadaşlar ya. Bu videomuzun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.